Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Efendim Medieval Dynasty ile huzurlarınızdayım. Orta Çağ döneminde bir köy kuracağımız harika tatlı bir oyundur. Ee, ben böyle şimdi birinci bölümü çekeceğim. Eğer hoşunuza giderse, siz beğenirseniz ikinci bölümü de çekeceğim. Bu şekilde seri yapmaya devam edeceğiz ama sizin beğenmeniz önemli. Beğenmezseniz ilk bölümde kalacak sevgili arkadaşlar. Şimdi taş balta yapma ile bu harika köyümüzün başlangıcını bir taş balta ile başlatıyoruz. Bir balta yapmaya şöyle hemen zanaatler bölümünden şöyle bir taş balta ile başlıyorum. Bu arada hem birinci şahıs hem ikinci şahıs oynanıyor. Bilenler vardır aranızda. Çok kişi bilir, işte gördüğünüz gibi birinci şahıs. Bu da üçüncü şahıs şeklinde. Şimdi diyor ki yeni bir başlangıç için bir tane tahta çekiç, üç tane ağaç ve hasır topla diyor. Hasırlarımız hemen şöyle su kenarında. Buradan şöyle hızlıca e, geçerken toplayalım. Evet, kamış topluyoruz. Bunlar hasır diye de geçiyor zaten. otuz iki tane toplamam lazım bunlardan. Şöyle ver abi. Ver abi. Hop. Mis gibi kamışlar ya. Bunlardan otuz iki tane toplamamı istiyor. Şu an on yedi etti. on sekiz, on dokuz. Basılı tutuyorum. Zaten o kendisi topluyor buradan. üç tane ağaç kesmemi isteyecek baltayla ve bir tane de tahta çekiç yapmamı isteyecek. Şu anda hasırlarımız tamamdır. Pekala. Evet, şöyle e, baltamı aldım. Ağaç kesimi, tamam, ağaç kesimini biliyoruz. Şimdi size haritayı göstereyim. Bakın şöyle Borovo ve e, Gostovia şehirleri var. Daha doğrusu kasabaları var. Bunların tam böyle birleştiği yerden, karşıdan köprüden geçen bir mekana, tam şuraya köyü yerleştirmek istiyorum. Orası da bu bulunduğum mekan. O yüzden şöyle yukarı taraftaki e, odunları kesmeyle e, işleme bir başlayalım. Hatta şuradan başlayalım şöyle. Yol kenarına evler yapacağız çünkü. Şöyle bir bunu kesmeyle bir başlayabilir miyim abicim? Baltamızın da canı var tabii ki. Belirli bir süre sonra baltamız kırılacak arkadaşlar. Ne diyor? Oluşturma menüsünde envai çeşit eşya üretimini ve bina. Tamam yavrum, bunları biliyoruz ya. Q'ya basıp geçeriz, sıkıntı yok. Evet, bunu da şöyle ortadan parçalayabiliriz istersek. Küçük, küçük olarak. Şöyle bir ben üçüncü şahsa, birinci şahsa geçeyim. Böyle kesmesi daha rahat oluyor. Hadi. Hadi. Bu parçalanmıyor mu ya? Parçalanıyor diye biliyordum ben ama. Parçalanmıyor muydu? Bir dakika. Ver abi. Ver abi. Ver abi. Bir tane daha kesmemi istiyor. Bir ağaç daha. Hemen şurayı da devirdim. Burası köy olacak yavrum. Köy geçecek buradan. Haberiniz olsun.
Tamam. Mevsimler de değişiyor arkadaşlar. İlkbahar yaz, sonbahar kış şeklinde ilerliyor. Bunu da kestik. Bunu ortadan alamıyor muyuz şöyle? Ha, tamam. Oğlum sanki bunlar kesiliyordu gibi ya. Daha fazla da kesiliyordu gibi ha. Yanlış mı hatırlıyorum? Yanlış hatırlıyormuşuz. Evet, şunları sırtımıza alalım. Bir taşıma sınırı vardır oyunda. Fakat o taşıma sınırı davasını kapattım sevgili arkadaşlar. Çünkü e, yolda yürürken sırtınızdaki eşya çoğaldıkça yürüme hızınız yavaşlıyor. Bu da sıkıcı bir hale geliyor. O yüzden onu devirdim. Şimdi benden bir tane tahta çekiç yapmamı istiyor bu. Evet, şöyle o tarafa doğru bir gideyim. Tahta çekiç. Ee, el zanaatı, tahta kürek, tahta çapa, balta, tahta çekiç nerede peki? Aha, tahta çekiç. Yap bakayım. Hop, tahta çekicimiz de hazır olsun. Önce böyle craft'ı öğretiyor bize. Daha sonra binalara geçeceğiz. Oluşturma menüsünden bina yapabilirsin diyor ve ilk evini inşa et diyor. Bu bana. Evet, şimdi oluşturma menüsüne geldik. Binalarımız burada. Burada evlerimiz var. Bu evlerimiz daha sonra açılıyor ilerleyen zamanlarda. Ben şimdi sıradan basit ev yapacağım. Şöyle hemen gölün kenarına. Bakın şurası, e, orası şey köprü. Köprünün hemen yan tarafına şöyle yolda burada böyle yolun birazcık iç kısmına şöyle bir bırakayım. Evet, şimdi bu temeli buraya attı. Ee, tahta çekici şöyle elime alıyorum ve evet, inşa menüsü geliyor. Buraya sekiz tane kütük istiyormuş zaten. sekiz tane kütük bende var. Direkt buraya sekiz tane kütüğü koydu. Aa, bende beş tane varmış. beş tane varmış. Okey, şunu da alalım. Bunlar da değil mi? Dur bakayım. Şurada da var bir tane. Bu arada ağaçların... Aa, bunu kesmemişiz. Ağaçların köklerini kesmezseniz burada tekrar e, yeniden ağaç çıkıyor arkadaşlar. Kökleri bununla kesiyor, kesebiliyor muyduk? Hatırlamıyorum ama bir dakika, yoksa evet, kürekle alabiliyorduk. Kökleri almazsak oradan yeniden ağaç çıkacak sevgili arkadaşlar. Şöyle şöyle bana bir sürü kütük lazım. Tamam. Şimdi şu ağaçları buradan temizlemeyle başlayalım. Dediğim gibi köyü bu könere, bu köşeye kurmayı e, istiyorum. Buraya doğru bir kuralım. Ondan sonrasına bakalım. Şunu da bir devireyim. Bu kökleri falan buradan ilerleyen zamanlarda alacağım arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi e, yeniden çıkmasını istemiyorum. Burası benim köyüm olacak. Gostovia kasabasının hemen yan tarafında benim köyüm olacak. Şöyle devir abi. Parçala. Tamam, ver küçükleri. Çok güzelsin. Bayağı da kütük çıktı ha. Bayağı bir kütük lazım bize bu evi inşa edebilmek için. Şöyle. Şöyle. Hop. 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 Ver bunu.
Tamam. Pekala. Şurada bir tane var. Ha, şuradaki ağacı. Aa bak. Şunu da alalım. Yolun kenarındaymış. Bundan bayağı bir kütük çıkar ha. Alaçam ağacı. Bu arada baltam gidiyor. Gitti. Evet. Ayarlardan eğitimleri kapatabilirsin. Unutma diyor. Tamam pekala. O zaman biz e, bir tane şimdi balta yapmamız lazım. Şuradaki çubukları alıyorum ve bana taş lazım arkadaşlar. Taş yok mu? Şuradaki taşları ver bana. Şöyle. Evet, oluşturma menüsüne gittim. Ee, taş balta. Ne istiyormuş? on tane çubuk istiyormuş. iki tane taş istiyormuş. Hemen on tane çubuk, iki tane taşı zaten toplamıştım. Ve evet, hallettim. Tamam. Ee, kesmeye devam edelim. Neredeydi o bizim devirdiğimiz ağaç? Ha, devirememiştik değil mi? Şuradaydı. Evet, birkaç tane balta yaparsanız zaten direkt kendisi öbürünün yerine gelip yenileniyor. Bunu da devirdik. Şöyle ilk evimi inşa edeyim bakayım buraya. Hop, ver abi ver. Daha vurma, daha vurma. Evet, kaç tane kaldı? Şöyle buraya çubuk istiyor. Şöyle. Çubuklarım bitmiş. Evet, çubuk ve kütük isteyecek. Bir tane daha kaldı kütük elimde. Tamam. E, hem kütük hem çubuk istiyor şu anda. Hemen şu çubukları toplamayla devam edelim. Ne oldu? Susuzluk vahşi doğada çok hayati bir faktördür. Su içebilirsin diyor. Kova ya da kırbayla yanında da taşıyabilirsin diyor. Hemen şuradan suyumuzu içelim. Bakın burada ördekler de var. Şöyle bir içelim. Oh, mis gibi oldu. Bak şurada taş da varmış. Taşları ver abi. Taşlar lazım bize. Şöyle. Ver abicim taşları. Tamam. Pekala. Çubuk. Çok iyisin. Çok iyisin. Bunları ver. Bunları evde kullanacağız arkadaşlar. Birinci şahısta mı daha güzel, üçüncü şahısta mı sizce ha? Ya git gel yaparız ya. Değiştiririz. Bir onda bir onda oynarız ha. Aha, yeni seviye. Hayatta kaldım. Belli bir süre hayatta kaldığım için seviye atladım. Güzel. Tamam abi. Artık bence yeter bu kadar ha çubuk. Yetmez mi? Daha mı fazla istiyorsun? Oo, çubuk bayağı isteyecek. Vallahi çubuk bayağı istiyor. Dur o zaman şuradaki çubukların hepsini toplayalım. Bekle. Ver abi. Çubuktan kolay ne var ya? At arabası var burada. Bu bizi farklı şehirlere e, götürmeye yarıyor. Fakat çok pahalı abicim. Bu var ya bak.
Oh, it's you again.
Bak bir yere gitmek istiyor musun diyor.
Have a good day.
Gitmek istemiyorum şimdi de. Parayı gördü ya hemen. O bizi alıp farklı kasabalara götürüyor. Çok para istiyor. Yani ben öyle hatırlıyorum. Eskiden çok para istiyordu diye hatırlıyorum. Güzel bir köy yapmamız lazım. Tasarımı güzel olması lazım. altmış dört tane çubuk toplamışım. İlerleyen zamanlarda karışmasın diye ortalık tatlı yapmamız lazım köyümüzü. Yukarıya da istiyor musun lan? Yok, yukarıya kütük istiyor.
Hasır ve kütük istiyor. Hasırlarım var. Tamam. Tamam, hasır ve kütük istiyor. Pekala. Gel bakalım. Şuradan ağaç devireceğiz. Şöyle. Şunları da versene bana. O, oyunda en rahat bulduğumuz şey taş ve işte bu çubuklar arkadaşlar. Bunları çok rahat buluyorum. Onun dışında birazcık sıkıntı çekebiliriz. Devir bakalım. Hop. Hop. Şöyle ilk evimi bir inşa edeyim ben. Şöyle. Tamam. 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 Bayağı bir kütük isteyecek. E, videonun başında da dediğim gibi zaten bana da kütükleri temizlemek gerekiyor. Çünkü buraya köyümüzü fıtı fıtı bir şekilde inşa edeceğiz. Şunları bir devir. Lan. Bunlar bazen kafanıza düşüyor arkadaşlar. Canınız bayağı gidiyor. Çubuk alma oğlum, kütük al. Lan kütük suya gidiyor. Ver. İlerleyen zamanlarda kürek yapacağım ve bu kökleri buradan çıkaracağım. Bak. Parçalanacaksın mı? Heh. Ver abi. Ver abicim. Karakterimizin ismi Racimir. Racimir isminde bir karakterimiz var. Sevgili arkadaşlar, ilerleyen zamanlarda evleneceğiz ve çocuklarımız da olacak. Tatlı oyundur. Bayağı da uzun bir oyundur yani. Bakalım nereye kadar ilerleyebileceğiz. Bir akça ağaç daha kesiyorum. Tamam. Şöyle devir yavrum. Güzel. Şunu da devirdim. Ondan sonra evi inşa etmeye başlayacağım. Herhalde yeterli olur bu kadar. Akça ağaç. Kütük daha doğrusu. Baltam kırılmak üzere. Ee, biz bir balta üretsek ya. Tahta çekiç, taş balta. Bir tane daha üreteyim. Çantamda kalsın. Bu kırılınca zaten direkt kendisi yer değiştiriyor. Olmaz mı? Öyle yaparız. Oh! Ham madde çıkarımında seviye atladım vallahi. Çok güzel. Şöyle. Bunu da kır abi. Hop. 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 Hadi bakalım. Şu yarım kalan evimizi bir tamamlayalım ha. Hasırlarımı zaten bulmuştum. Hasır da mı eksik lan acaba? Yok. Şöyle. Güzel. Tamam. Tamam. Aç kapıyı. Güzel. Güzelsin ve bitti galiba. Son. Yes. Her şeyim tamam. Diyor ki bölümler oyunun başında seni yeni oyuna alıştırmaya, alıştırmaya amaçlayan. Evet, şimdi diyor ki bir adet tavşan tuzağı kur. Karnımız acıkmaya başladı çünkü. Bir adet tavşan tuzağı kuracağız. Tahta mızrak, taş bıçak, vahşi bir hayvan avlayacağız ve bir mevsim boyunca hayatta kalacağız. Tavşan tuzağı için ee, oluşturma menüsüne gidiyorum. Abicim.
Nerede olur ki o tavşan tuzak? Taş kazma yapmamı istiyor mu benden? Taş kazma yapmamı istemiyor. Taş bıçak yapmamı istiyor. Bu mu taş bıçak? Taş bıçak. Şöyle bir tane ürettim. O görevi bitirelim. Taş bıçak tamam abi. Vahşi hayvan avlayacağız. Tamam mı? Tahta mızrak. Bekle. Tahta mızrak. Ver abi, onu da yaptık. Tamam. Şöyle hatta bundan daha fazlasını üret deyip mesela şöyle dört tane üret dersek tek seferde dört tane birden üretiyor. Bu da oyunun kolaylıklarından biri. Tabi bunu şöyle envanterimize de almamız gerekecek. Bir iki tane daha üretsin. Hava da kararıyor bu arada. Karanlık olmadan şu görevleri halledelim. Şimdi envanter dedik. E, mızrak. Bunu da üç numaraya koyuyorum. bir, iki, tahta çekiçim de üçte kalsın. Tamam. Becerim artmış bu arada. Ham madde çıkarım bilgisi. Ha, buradan yükselteceğiz. Değil mi? Ağaç kesme, maden çıkarma ve kazma alanında ne kadar yeterli olduğunu belirleyen bir beceri ağacı diyor bu. Pekala. Şunu bir yükseltiyorum ben. Zaten bir tane vardı değil mi? Ha yo. O zaman bunu da yükselteyim. Aa, yükseltemiyoruz. Harcadık çünkü. Pekala. Teknolojide de sağ kalımda da harcanacak bir beceri puanım varmış. Oradan da ne diyor bu? Sağ kalım aktivelerinden yüzde beş daha fazla tecrübe. Sıcaklığa yüzde iki direnç. Zehre karşı, karşı yüzde yirmi beş direnç. Arttır bunu. Mantar falan yersek tamam mı? Zehirlenmemiz daha geç olsun. Pekala. Uyku. Tamam, halledeceğiz uykuyu yavrum. Şimdi e, tavşan tuzağı bulamadım abi, tavşan tuzağını. Niye? Oradaki yemişlerden yiyelim dur. Meşalemiz var bu arada, hava kararırsa kullanırız da. Ben şimdi bir tane hayvan avlamak istiyorum. Bir dakika. iki numarada mıydı? Aynen. Şimdi vahşi bir hayvanın peşine şöyle bir düşelim bakalım. Bakın yerde çeşitli mantarlar var. Bunların ne olduğunu bilmeden yemeyelim. Ee, burada bir vahşi hayvan. Suda balık var. Sazan balığı varmış. Mesela bak. Vurabilir miyim lan? Aha. Lan. Vallahi vurdum. Vurdum mu? Aha. Vallahi vurmuşum. Alsana şunu oğlum. Heh. Ta- tahta mızrak ve balığım var artık. Pekala. Ama bu bir vahşi hayvan değil değil mi? Bunu saymadı. Hmm, o zaman biz bir tane vahşi hayvan vuralım. Mızrağı da geri aldım mı? Aldım. Aa, geyiğe bak. Dur, eğildim. Bekle. Kaçacak mı? Bir dakika. Dur, çok sıkıntı. <laughs> Şu erkek olan geyiği avlasak çok güzel olur ha. Beni görmedi. Bekle, görmedi. Hala görmedi. Avlayacağım onu, bekle. Aha gördü. Ulan seni var ya. Böyle geyik mi avlanır? Allah. Sapladım mı? Mızraklardan biri gitti. Yo, saplayamadım. Bekle abi, bunlara koşmamız, koşmamamız gerek bunun peşinden. Aha. O nereye gitti diğeri? Aha. Amine. Yok abi. Akşam oldu. Çok karardı hava. Ben bir gündüz yapayım oyunu. Bir dakika. Bizim mekan neresi? Mekan orada. Biz bir gidip uyuyalım. Oo, onlar ne lan, porsuklara bak. Bekle. Bir gündüz yapalım oyunu. Ondan sonra avlanalım. Şu evime doğru koşuyorum. Tamam. Bir uyuyacağım. Gerçi açlıktan ölmem değil mi? Ateş yakabiliyor muyum bu arada ben? Mobilya ve dekorasyondan aynen. Aha, tuzaklar buradaymış. Bir tane kamp ateşi yakayım. Tamam mı? Şöyle. Bir tane kamp ateşi abi. Dandik. Şuraya bir yere koy işte. Tamam mı? Buna ateşi yak. Tamam. Şimdi burada mesela balık pişirebiliyor muyum? Hayır, balık pişiremiyorum. Ateşin başında da uyuyabilirim. Evimde de uyuyabilirim. Bir dakika bekle. Gir şuradan. Şurada bir uyuyayım. Sonraki mevsime kadar, sonraki güne kadar uyuyalım. Uyuduk abicim. Evet, şimdi şimdi uyuyup uyandım. Ee, bir tane e, tavşan tuzağı yapmamı istiyor. Tamam mı? Şöyle geldim. Mobilya ve dekorasyondan bir tane tavşan tuzağı. Bak ne istiyormuş? on tane çubuk istiyormuş. Pekala. on tane çubuk. Şimdi tavşanlar şu taraftaydı. Bekle. Tavşanlar şu taraftaydı. Buraya bir yere e, tavşan tuzağını kuralım. Bak görüyor musun? Geziyorlar orada. Şuraya kurdum. Şuraya kurdum. Tavşan da şurada bir yerde geziyor. Tamam mı? Tavşan tuzağını hallettik. Bir tane e, vahşi hayvan avlamamı istiyor arkadaşlar. Şimdi bunu bırak. E, ben bir şey yapabilir miyim? Mızrak yapabilir miyim abicim? Nerede mızrağım? Taş bıçak değil, mızrak. Abi üret. Bana bir şöyle kaç tane üret biliyor musun? Zaten en fazla üç tane üretebiliyormuşuz. üç tane bir mızrak üretsin bana. Ondan sonra gidip şu e, vahşi hayvanımızı da Avlayalım bakalım. Benim geyik bulmam lazım. Hem susadım hem acıktım. Şöyle sağda solda yemişler yok mu ya yiyebileceğim? Böğürtlen möğürtlen. Kara hindiba. Ye. Yiyemiyor muyum? Yok. Kara hindibayı nasıl yiyeceğim? Papatya. <laughs> Tamam dur. Bize geyik lazım abicim, geyik. Aha dut. Allah vallahi dut buldum. Oh ver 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 ver. Dutlar beni idare eder ya bir süre. Bunları nasıl yiyeceğiz bir dakika. Envanter. Nerede dut? Dutlarım yok mu? Yiyeceklere gel. Elmam varmış bir tane ya. Elma ye. Birazcık açlığımı gidersin. Tamam. Birazcık açlığımı giderdi. Elmaları yedim. Şimdi benim burada yakalamam gereken geyikler var abi, geyikler. Oyun da bu arada otomatik olarak kaydedildi. on beş dakikada bir kaydediliyor. Nasıl gidiyor arkadaşlar? Ee, beğeniyor musunuz? Hoşunuza gidiyor mu oyun? Eğer hoşunuza gidiyorsa lütfen yorumlarda bana belirtin veya like atarak da beğendiğinizi bana gösterebilirsiniz. Eğer hoşunuza giderse devam edeceğiz. Bir seri haline getireceğiz. Geyik sesi. Bu oyunu. Eğer hoşunuza gitmiyorsa böyle ilk bölümde işte bir hani tek bölümlük bir oyunumuz olarak kalacak. Şu çubukları da alayım bu arada ya yanıma. Şimdi bir geyik sesi duydum. Ama kendisi yok, sadece sesi var. Nerededir acaba kendisi? Geyik Bey? Veya hanım? Neredesiniz? Bak köyden çok uzaklaştım. Karnım acıkmaya başladı. Susamaya başladım ha ona göre. Aha, aha, aha gördüm gördüm. Bekle. Şunu arkadan yaklaşacağım. Bak şurada görüyor musun? Şurada da var. Yalnız görüyorlar abi. Allah. Görecek. Sakin yaklaş. Sakin. Çok da yaklaşmasak mı acaba? Ne bileyim, çok çok önceden oynamıştım. Unutmuşum geyik nasıl avlanıyor. Umarım görmez. Şöyle arkadan yaklaşıyorum. Öbürü bana bakıyor uzakta. Ok lazım buna aslında da. Bekle. Şöyle vururum herhalde. Şöyle vururuz. Aha. Vallahi vurdum. Nereye gidiyor o? Dur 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 dur. Koşma koşma koşma. Dişi karaca. Şu muydu benim vurduğum? Düştü mü lan? Allah. Dişi karaca hangisiydi benim vurduğum? Bak şurada bir tane daha var. O gitti dişi karaca. Öldü mü ölmedi mi? Birazcık böyle headshot atsak daha güzel olacak da ben buna mızrakla nasıl headshot atayım abi? <laughs> Solda bir geyik var. Burada bir tane var. Bekle. Çok güzel yaklaştım.
Kaçırdım. Solda bir tane daha var, bekle. Ya o dişi karaca düştü mü düşmedi mi? Haritada görünüyor mu düşüp düşmedi? Hayır, ee, tavşan tuzağım görünüyor sadece. Aha burada. Önümde değil mi? Evet. Arkası da dönük bana. Headshot atabilirsem direkt düşecek. Headshot atamadığım için arkası dönük, görmez görmez görmez. Bence atalım artık. Püh, ikinciyi vursaydık güzeldi. Bunun peşinden gideceğim. Bekle. Bunu bırak, kaçırmayalım. Galiba böyle koşup koşup düşüyor ya. Dur bakayım, iki tane daha mızrağım kalmış. Aa, bizimki burada. Bizim Ceylan orada. Lan gel lan. Allah. Mızrak boşa gidiyor, dur. Nereye gitti? Orada bir sakinleşsin, bir sakinleşsin. Bir tane daha atacağım ona. Mızrağım kalmıyor ama bak. Bekle bekle, sakinleş. Lan sakinleş diyoruz sana. Mızrak bitti. Abi mızrak bitti ya. Ne lazım? Kütük lazım mızrak için. Pekala. Aha bu da kırılacak. Bekle. Bir tane bir tane mızrak yapıp geliyorum. Uzaklaşma bir yere. Bekle. Şu geyiği bir avlayalım arkadaşlar. Bir mevsim. Aha düştü. Geyik düşmüş. Görev olmuş. Karaca kan kaybından ölmüş arkadaşlar. Bakın bir mevsim boyunca hayatta kal görevi kaldı sadece. Az önce vurduğumuz geyik düşmüş. İlk vurduğumuz karaca düşmüş. Bu sonradan vurduğumuz geyik değil de şu kütükleri alayım. Heh, bir tane daha yapacağım abi şundan. Maksimum üç tane oluyormuş. Okey. Oradaki büyük geyik bak orada duruyor, görüyor musun? Sol üst köşeye bakın, bana doğru geliyor. Onu da alacağım şimdi. Almayı deneyeceğim yani. Çok zor oğlum avlaması. Dur. Ee, envanter. Nerede bizim envanterdeki şey? Mızrak. Hop ikiye koydum. üç tane mızrağım var. Bu da bana doğru geliyor. Bekle. Hemen önüme çıkacak. Şöyle git Erdem. Hemen önünde, hemen önünde. Bak bu tepeciğin hemen önünde. Bekle, sakin ol. Sakin ol. Vuralım bunu. Ya çok çabuk kaçıyor ama ya. Böyle olmaz ki.
O karaca kim bilir nerede düştü. Onu almam lazım benim. Oğlum şöyle uzaktan atamıyor muyuz? Şöyle. Tamam. Biraz daha yukarıya atarsam olacak bu iş. O nereye gitti mızrağım? Buraya bire düştü. Aha. Vay arkadaş. Aha mı? Aha vallahi düşmüş lan. Tamam burada. Oh be. Sonunda şu tahta mızrağımı ver. Bunun da derisini yüz bakalım. Oh. Oh şöyle. Şöyle. Tamam mis gibi. Mis gibi geyik eti. Bunu ilerleyen zamanlarda şey yapacağız. Bir tane e, ocak tarzı bir şey var arkadaşlar. Ondan yapacağız. Hatta var mı bir bakayım. Benim köyün oraya gideyim de. Daha gerçi köy olmadık da. Hala tek nüfusumuz var. Bak bunu. Bunu mesela vururum. Ne yapıyor lan bu? Saldırıyor mu? Ne yapıyorsun oğlum? Lan! Lan mızrakları kırıyor. Allah'ın cezası. <laughs> Peşime düşme. Mızrağımı alıp gideyim. Tamam yürü git. Porsuk. Kafasına ateş etmemek gerekiyor. <laughs> Koş gidek koş yavrum koş. Onunla mı uğraşacağım ben? Koş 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 koş. Evet şimdi şu zanaatler kısmından bir bakayım hele. Ocak bak buraya ateş yaptım da. Bunun etrafına taş olması lazım abi. Mesela bak. Kamp ateşi yakmalık odun gerekiyormuş bundan. Ocak tarzı bir şey yapmamız lazım bizim. Peki envanterimde ne var? Envanterler. Et. Hmm. Bunu şu anda böyle yersek zehirleneceksin diyor. Kurumuş etim var. Ah çok iyi. Kurumuş etim varsa yiyeyim ben onu bir. Çok güzel. Kaç tane? on dokuz, on sekiz. Tamam şu açlığımı bir fullleyeyim. on üç tane kurumuş etim kaldı. Şuradan da bir su içeyim abicim. Şöyle bir iç. Oh tamam, susuzluğum da doldu. Evet burası bölüm sonu olsun sevgili arkadaşlar. Önce evimizi yaptık, daha sonra avcılığımızı yaptık. Eğer hoşunuza giderse Medieval Dynasty'ye bu kaldığımız yerden devam edelim. Lütfen yorumlarda ve beğenilerde bana bunu belirtin. Hoşunuza gitmezse dediğim gibi tek bölümde kalır. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki bölümde görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.